Evet. Herkese Mavi Alfa kanalından selamlar. Gerçekten, gerçekten, gerçekten hayatım gerçekten. Bayağı da tozlanmış ya motor. Ne olacak abi? Sabahtan akşama kadar duruyor. Bir araba geliyor, biri gidiyor. Toz oluyor, pislik oluyor. Aa. Evet, hiç konuşmadık. Niye konuşmadık? Niye söylemiyorsunuz bana? <laughs> Görüyorsunuz arkadaşlar. Kamyoncularımız, tırcılarımız. Oho, çok iyi. Gerçekten çok iyi. Şu an gerçekten iyi bir rüzgar esiyor. Havanın güneşli olduğuna bakmayın. İstanbul'un artık yavaş yavaş kışların geldiğini görebiliyoruz. Bakalım. Her şey güzel olacak. Evet. Burası İstanbul arkadaş. Burada akla ilk olarak dikkat edeceksin. Her şeye dikkat edeceksin burada. Yol verirken, yol alırken, yani burada her an anında olur yani, bilemezsin. Yol vereyim dersin, sıkıştırılırsın. Yol istersin, vermezler. Verir biri, arkadan biri çıkar.
Tırcını atmış lan, kaldırıma çıkmış. Ana. Vallahi kaldırıma çıkmış. Herhalde dönemedi. <laughs> İmdatı da çekemedi. Bir anlık dalgınlık. Her şey olur arkadaş. Dikkat edeceksiniz. Her şeye dikkat edin. Özellikle trafikteyken de motorluysanız daha çok dikkat edin. Ambulans geliyor herhalde. Aç yolu, aç yolu. Aç yolu, aç yolu, ambulans geliyor. Abi çok geçmiş olsun ya. Abi kime yol verdiğini bilmiyorum ki sen ya. Senin İpneye bak. Yol veriyorum diye bizi ezecek geri zekalı ya. Yol vereyim de bizi ezecekti ya. Bir de el kol hareketi yapıyor.
İşte böyle dikkat. Biraz önce ne dedim? Çok dikkat edin dedim. Eğer ben fark etmemiş, gaza basmış olsaydım şu an o kolonla arabanın arasında kalıyor olabilirdim yani. Ona çok dikkat edin yani. Yani ben kasti olarak uyardım aslında ama o burası da sıkışıkmış. Vallahi sıkışıkmış. Yol vermez orada da ya.
Zamanınızı ayırıp videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.